Bana az koy Zöhre. Vallahi hiç iştahım yok. Leyla yengeden sebep.
Hiçbirimizin yok enişte.
Ha, senin bayağı yok.
Dayı, sana iştah şurubu mu versek acaba? Zafiyet geçireceğim böyle gidersen.
Bırakın şu adamın yakasını.
Bıraktık bıraktık Zöhre. Yesin dıksınıncaya kadar.
Ye kardeşim. Ye Yavuz. Afiyet olsun. Yoksa ne olacak bunca yemek?
Ye yoksa çöpe dökülür diyorsun yani anne.
Münasebetsiz diyorum.
Neden öyle bakıyorsun bana dik dik baba?
Saçlarından gözlerimi alamıyorum Besim.
Nesi var ki abimin saçlarının baba?
İşte ben de onu diyorum kızım. Nesi var ki ha bu saçlarını ısrarla kesmiyor? Ha bu da aynı. La çocuğu da bunları ettin Yavuz. Kız halıya, oğlan da yedikleri bu olsa gerek ha.
Nem varmış benim la? İte çakala benzeyeceğine dayısına benzeyecek tabii ki. Aslan yeğenim benim.
İşte ondan pek emin değilim kayınço.
Şişt. Ne haber?
Yalnız kalmak istiyorum ve bunu herkese söylemekten çok sıkıldım. Anlamak bu kadar zor mu?
Bunlar taze içilecek. Kendine acımaya sonra devam edebilirsin.
Acımıyorum kendime. Annem için korkuyorum. Ayrıca başımıza gelenlere de biraz üzülmeye hakkım var herhalde. Sudan çıkmış balığa döndüm ya. Nasıl geçecek bu gece bilmiyorum.
Galiba bu geceyi atlatmanın bir yolunu buldum.
Ne?
Kalk. Tüm kötülüklerin anası böyle yayılmaktır. Kalk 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 kalk.
Yürü yürü, nereye, nereye? Ya Allah'ım ya.
Sana bir bakayım dedim. Aa, bir yere mi gidiyorsun?
Yok Canan abla ya. Öyle bir arkadaş aradı da hani kafan dağılsın falan diye.
Delirdin mi kızım sen? Böyle bir gecede ablan canıyla uğraşırken süslenip püslenip bu kılıkta gezmeye mi gidiyorsun?
Gülendam Sultan yokken bu işler Meltem ablaya kaldı diye biliyordum ama izin kağıdını senden mi alıyoruz?
Yok. Yok kızım yok. Yok sen akıllanmayacaksın. Yok.
Yemin ederim sakın yapma lütfen. Hayır, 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 ben hayır, hayır. Ya ne yapıyorsun, halimize bak ya. Ya bakar mısın, balona benziyorum. Ay, ya, gel buraya, gel buraya.
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Teyze, su çok güzel, gelsene.
Gel gel. Yok canım, benim işim var.
Ama iyi geldi.
Değil mi? Dedim sana.
Süheyla Hanım dışarı mı çıkıyorsunuz?
Yok canım, tavuklara yem vereceğim. Kendime çeki düzen vereyim de hayvanlara moral olsun. Güzel güzel yumurtlasınlar dedim. Hadsizlik yapma.
Ne olmuş? Nereye gidiyormuş teyzen?
Bilmiyorum ki, taksi çağırmış bu saatte.
İnşallah iyi bir damat adayıdır da alır götürür bunu. Biz de rahat ederiz.
İyi bir damat adayı olsa bu saatte taksilerle gezmeye mi gidilir Azade Hanım?
Ay ben bilmem. O ne yapacağını bilir. Biz karışamayız. Ver bakayım çıkalım.
Ha çıkıyorsun, beni attın çıkıyorsun kendin, çık.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.